Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de 16. haftada oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Birbirinden önemli maçlar var bu hafta TFF 1. Lig'de. Hafta İstanbul'da açılacak Cuma günü. Bu haftanın bay geçen takımı Yeni Malatyaspor, Doğu Anadolu temsilcisi haftayı maç yapmadan kapatacak TFF 1.
Evet.
Lig'de. Biz ilk bir hatırlatmalarımızı yapalım. Ardından Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi gidelim.
Tabii.
İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar.com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videolara abone olmadan izleyen izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını özellikle rica ediyoruz. Videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter ve Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Senin ekleyeceklerin var mı?
Ben de öncelikle sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleştirebilir taraftar video kartları projemiz için tüm kulüplerden geri dönüş bekliyorum.
Aynen.
Şu anda birincilikten Pendikspor ve Samsunspor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor. Diğer tüm kulüplerden projemizle ilgili geri dönüş yapmalarını bekliyoruz. Eyüpspor Tuzlaspor maçıyla başlayalım.
Tamamdır. Bu maç haftanın açılış maçı Cuma akşamı iki İstanbul temsilcisi Eyüp Sultan'da karşı karşıya gelecekler. Eyüpspor çok formda. İç sahada 8'de 8 yapan bir Eyüpspor var. Zaten son 10-11 haftadır yenilmiyorlar. Deplasmanda Bodrum'a 3-0 yenildikleri maçtan sonra müthiş toparlandı Eyüpspor ve adeta mağlubiyeti unuttu. Önümüzdeki haftada bay geçecekler bu maçtan sonra. Bu maçı kazanıp bay haftasını rahat geçirmek isteyecektir İstanbul ekibi.
En azından puan farkını bu hafta için korumak isteyeceklerdir.
Aynen, hem de bay haftasını mutlu mesut da geçirmek isteyecektir İbrahim Hoca ve öğrencileri. Bir diğer İstanbul ekibi Tuzlaspor ise ligin adeta papatya falı takımlarından biri. Kazanır diyoruz, kaybediyor. Kaybeder diyoruz, kazanıyor. Berabere kalmaz diyoruz o maçta hani. Berabere kalıyor. Tuzlaspor hani görüş anlamında kestirilmesi en zor takımlardan biri desek yeridir.
Serseri mayını bu ligin.
İstikrarsız bir takım. Aynen öyle. Hani ne desek tersi oluyor. Bir de geçen hafta Barış Yılmazer yoktu. Ayrıldığına dair bir haber de çıkmadı ama takımı Gökay Kavalcı yönetti. Hani Tuzla Spor'dan maalesef hocalar gittiğinde haber almak da kolay olmuyor. Mesela Suat Kaya gittiğinde açıklanmadı.
Bunu ya pazartesi günü söyledim, açıklanıyor.
Hayır şöyle, gelenler açıklanıyor, giden hocalar da açıklanmıyor.
Oyuncular da açıklanıyor. Hepsi açık.
Cenk Laleci'yi falan hep ilk Ajans Spor verdi, kulüp açıklamadı.
Hepsi açıklanıyor. Hepsi açıklanıyor. Açıklanıyor. Hepsini açıkladı kulüp.
Bütün hocalar açıklandı, gelen gidenlerin hepsi açıklandı. Sadece oyuncular açıklanmıyor Tuzla Spor'da.
Tuzla Spor'un ben hiç profesyonel yönetildiğini düşünmüyorum. Yani kulüp maalesef haber almak çok sıkıntı oradan.
Öyle zaten. Tuzla Spor'da ciddi sıkıntı var. Yani hocalar noktasında sıkıntı yok. Gelenler gidenler hep paylaşılıyor ama sadece oyuncular noktasında, transferler noktasında eksikler olur. Takımda bir anda 5. 6. hafta giden oyuncular olur. Bunların hiçbiri açıklanmıyor. Ben bu karşılaşmada net olarak Eyüpspor'u favori görüyorum.
Eyüpspor çok ağır favori.
Kazanarak hafta 3 puanla kapatacaklarını düşünüyorum ve Eze'nin de gol orucunu bozacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Emeka Eze'den gol bekliyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Peki Francis Eze eski takımına karşı iş yapar mı, ne dersin?
Bakalım yapabilir. Oynayacağını da düşünüyorum ama ben bu karşılaşmada Eyüpspor'u net favori göreceğini, net olarak kazanacağını düşünüyorum. Tuzla Spor'un da bir varlık göstereceğini düşünmüyorum.
Vallahi ben de seninle aynı görüşteyim. Tuzla Spor'un işi çok çok zor.
Hı hı.
Bu arada Tuzla Spor mesela Suat Kaya ile yollarını ayırdığını sosyal medyadan açıklamamış. Hatta bakıyorum.
Facebook'a boşuna bakıyorsun sen. Twitter'da çünkü paylaşıyorlar.
Peki yani hatta Eyüpspor'da Tuzla Spor'da şöyle bir şey var. Tuzla Spor zaten sosyal medyadaki hesaplarındaki yorum ve gönderilerde yorum da yaptırmıyor.
Hı hı.
Sınırlı. Hani ya bilmiyorum, Tuzla Spor iyi yönetilmiyor. Ben Eyüpspor'da ağır favori görüyorum. Zaten Eyüpspor her türlü Süper Lig'e çıkacak.
Hı hı.
Çıkamaması bence imkansız yani.
Biz bunu söylerken taraftarların bazıları yazmışlar, rakip takım taraftarları size niye böyle şimdiden söylüyorsunuz diye. Ha, bizim görüşümüz bu şekilde. Gerçekleşir gerçekleşmez bunu sezon sonu görürüz. Şimdi mesela biz örnek veriyorum, onu yazan takım taraftarları için söylüyorum. Kendi takımlarını desek bunu söylemezler bize.
Valla Eyüpspor devre arası da bomba transferler yapacak. Şimdiden söyleyelim. Zaten 3-4 tane hamleye ihtiyacı var sadece.
Aynen.
Takımdan ayrılan oyuncu olursa da sadece Padippa gider. Görünen o.
Evet.
Zaten Sergen Bey yazmış. Sergen Çamlı daimi izleyicimiz.
Evet, selamlarımızı yollayalım.
Ona da selamlar olsun Eyüpspor taraftarı. Yönetim Padippa'ya bir nevi askerlikteki gibi kafa izni vermiş.
Kafasını toplasın diye. Ben sana bunu çok söyledim Padippa için.
Padippa da gitmiş.
Padippa sıkıntılı bir oyuncu.
Padippa gidecek, görünen o. Ya gitmese bile kalsa da pek oynamaz.
Padippa... Aynen. Padippa vurdum duymaz.
Görünen o.
Ben sana çok söyledim.
Aynen.
Padippa oynamamalı 11'de. Hep söylüyordum. Sektik oynamalı.
De hoca şu an Eze'yi kullanıyor orada. Cesse de kulübeye gitti.
Evet, döndü. Aynen.
İki takıma da başarılar dileyelim.
Başarılar dilerim.
Ben Eyüpspor tarafındayım. Sen de Eyüpspor tarafındasın.
Evet.
Bakalım ne olacak. Cumartesiye geçelim.
Geçelim.
Aynı saatte iki maç var. 13.30'da Bodrumspor Gençler Birliği'ni ağırlayacak sahasında. Bodrumspor'da son 2-3 maçtır bir düşüş var. Ama bu da doğal. Çünkü ikincilik kadrolarıyla oynuyorlar. Kırmızı gruptaki kadrolarıyla. Yeni transferlerden de Recep Aydın ve Kenan Özer dışında hiç verim alamadılar. Jahovic bir ara Saman Alevi gibi parladı, sonra durdu. Dragic, Koray Kılınç, Mosah Muhammed hiç verim vermediler. Gençlerbirliği de çok sıkıntılı durumda. Ligin dibindeler. Sondan birinci sıradalar. Tahtanın açılacağı konuşuluyor ama bu saatten sonra tahta açılsa ne kadar verimli olur? O da soru işareti.
Hı hı.
Kaptan Muhammed Bayır kırmızı kart cezalısı konuk ekipte. Rize maçında oyundan çıktıktan sonra kulübede kırmızı gördü Muhammed.
Evet.
Ben Bodrumspor'un Kenan Özer'in dönüşüyle kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Özellikle Gençler Birliği'nin sol bek tarafı çok zayıf. Üzeyir orayı maç boyu işleyebilir. Bu da Kenan'ın çok pozisyona girmesi anlamına gelecektir. Kenan Özer gol atarsa şaşırmam. Senin görüşün ne olur Bodrum'daki maç için?
Valla ben net olarak Bodrumspor'u favori görüyorum ve kazanacaklarını düşünüyorum. Ve kötü gidişatlarını durduracaklarını düşünüyorum ki zaten Bodrumspor kazanamazsın. İyice kötü gidişat devam edecek ve aşağı doğru gitme ihtimali de çok çok yüksek olacak.
Doğru.
Gençler Birliği'nde ben takımın çok sıkıntı olduğunu düşünüyorum ve düşme ihtimalini zaten hep söylüyoruz.
Çok yüksek görünüyor. Doğru.
Bir varlıkta gösterebileceklerini düşünmüyorum. Barış tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor ama önünde net olarak bir golcü olmadığı için, sıkıntılı olduğu için onun da yaptıkları boşa gidiyor.
Aynen.
Ben Bodrumspor'un kazanarak 16. haftayı 3 puanla kapatacağını düşünüyorum.
Bodrumspor da son 3 maçta 2 mağlubiyet bir beraberlik aldı.
Evet.
İsmet Hoca ve öğrencileri de kötü gidişe son vermek isteyecekler doğal olarak.
Bakalım ne olacak.
İkimiz de Bodrumspor tarafındayız. İki takıma da başarılar dileyelim. Bir diğer maça geçelim. Bu maç da saat 13.30'da. Aynı saatte Beyçimento Bandırmaspor sahasında ligde son 5 maçını kaybeden Altınordu'yu ağırlayacak.
Hı hı.
Altınordu adeta mağlubiyetlere abone oldu son maçlarda. Bandırmaspor da geçen hafta Mesut Hoca'nın takımın başında çıktığı ikinci maçta, ayrıca Mesut Hoca'nın ilk deplasman maçında kazanmayı bildi. Pardon, Mesut Hoca'nın ikinci deplasman maçıydı. Mesut Hoca ilk defa iç sahada maça çıkacak.
Hı hı.
Çok özür dilerim. Deplasmanda Erzurum'u 1-0 geriden gelip 2-1 Kerim Avcı'nın kaptanının golleriyle yenmeyi bildiler. Ben bu maçta Bandırmaspor tarafındayım. Çünkü Altınordu çok sıkıntılı durumda. Konuk ekipte Kubilay Aktaş da cezalı, takımın ön liberosu.
Hı hı.
Ben Bandırmaspor'un kendi evinde Mesut Hoca ile çıkacağı ilk maçı kazanacağını düşünüyorum. Senin görüşün ne olur?
Şimdi Altınordu geçen <clears throat> pazartesi günü gene kaybetti. O maçı da biraz konuşalım.
3-1 Manisa'ya. Nasıl buldun Altınordu'yu? Biraz o maça değin.
Vallahi çok kötüydü. Manisa resmen ezerek maçı kazandı. Son dakikada gelen gol zaten teselli gol oldu. Ahmet İlhan Özek de ligde 9 golle gol kralında Kasongo ile beraber çekişiyor.
Altınordu için.
Onu söyleyelim.
Kasongo 10 goldeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, 9 gol en fazla.
9 pardon, tamamdır.
Aynen öyle.
Bir daha bakayım yanlış olmasın.
Zaten paylaştık diyorum. Zaten onu paylaşmışlardı birincilik sayfası resmi.
Ha, tamamdır.
Orada zaten yazıyor. Buradan da hatta tekrardan açarız.
Ben bakıyorum buradan, yanlış bilgi vermeyelim.
O yüzden hani şu anda takımda tek noktada üreten nokta oyuncusuna baktığımız zaman da Ahmet İlhan Özek'i görüyoruz ve hani onun dışında net olarak bir oyuncu çıkıp da maç kazandıracak noktada değiller.
Maalesef.
Ki bunu da zaten 2 senedir görüyoruz özellikle. Hani sadece bu sene değil, geçen sene de böyleydi. Ligde kalmasının en net, hatta bak burada 9 gol, 9 gol, 9 gol gidiyorlar.
Aynen tamamdır. 3 oyuncu da var. Doğru.
Ben bu karşılaşmada Bandırmaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Şimdi Bandırmaspor Mesut Hoca lig galibiyetini aldı ve artık seri galibiyetler alması lazım. Çünkü haftalardır kazanamayan bir Bandırmaspor vardı.
Şart.
Ve şu anda ligde çıkma anlamında, yani ilk iki anlamında baktığımız zaman da çok fazla aday var. Çok fazla rakip var. Hata yapmaması gerekiyor.
Doğru.
Ben Bandırmaspor'un kazanarak hafta 3 puanla kapatacağını düşünüyorum.
Bandırma Spor'da da sakat olan oyuncular var. Mustafa Saymak, Levent, Halovnia. Onların durumu da maç günü belli olacak. Maç saati.
Evet.
Bakalım. Ben de Bandırmaspor tarafındayım.
Hı hı.
İkimiz de şu ana kadarki 3 maçta hep aynı tarafta yer aldık.
Evet. Bakalım ne olacak.
Bir anlaşmazlığa düşmedik. Bakalım nerede anlaşamayacağız.
Hı hı.
Samsunspor Denizlispor maçını geçiyoruz. Ayrı konuşacağız. Bir diğer maçı konuşacağız hemen. Bu maçta cumartesi akşamının son maçı 19'da. Sakaryaspor kendi evinde ligde sıkıntılı bir durumda bulunan Erzurumspor Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Sakaryaspor istikrarsız bir performans sergiliyor. Özellikle hazır olmayan oyunculardan dolayı sıkıntı içerisinde ev sahibi ekip.
Hocanın da yanlış tercihleri oluyor çok fazla.
O da var.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Erzurum'da da hoca sıkıntısı var. Muzaffer Hoca'nın gitmesini bekliyor taraftarlar ama Muzaffer Hoca'nın gitmeye bir niyeti yok. Görünen o. Eren Tozlu dışında da birçok oyuncu kontak kapatmış durumda konuk ekipte. Ben bu maçta Sakaryaspor'un kendi evinde en kötü yenilmeyeceğini, galibiyete de yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Nalepa bu maçta da yok. 2 maç ceza aldı. Geçen hafta ilk maçını çekti. Bu maçtan sonra önümüzdeki hafta dönecek Polonyalı.
Kasongo da büyük ihtimalle haftaya döner gibi duruyor.
Kasongo acaba kulübede olur mu? Takımdan ayrı çalışıyordu.
Olabilir.
Sence Kraves'te başlar mı hoca yoksa gene Burak Süleyman mı en uçta oynar?
Vallahi Kraves bitik durumda.
Geçen ayakta duracak hali yok gibiydi.
Oynatırsan 10 kişi eksik, yani bir kişi eksik oynayıp 10 kişi gibi oynarsın. Bu da büyük bir sıkıntı.
Gene kulübeden girer diyorsun o zaman.
Kulübede olur diye düşünüyorum. Sakaryaspor bir de çok fazla gol yiyor. 25 gol yiyen bir Sakaryaspor var. Savunma hattı evlere şenlik noktada. Neredeyse maç başına 2 gol yiyecekler.
Bireysel hata da çok yapıyorlar.
Hani bir 5 gol de yeseler 30 gol olsa maç başına 2 gol olacak.
Doğru.
Ben bu maçta Sakaryaspor'u bir adım önde görüyorum. Ben Sakaryaspor'un kazanarak hafta 3 puanla kapatacağını düşünüyorum.
Erzurum'dan gol bekler misin Eren formda?
Golle ilgili bir şey söylemiyorum. Ben Sakaryaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Gol atarsın, kaybedersin. Geçen hafta da attın, öne geçtin, maçı kaybettin.
Sakaryaspor bana bu maçı sanki kanatlardan çözer gibi geliyor. Roşi ve Hurşit'le.
Zaten başka nereden çözecek? Forvet yok ki. Mantık olarak zaten o.
En uçta kim oynar sence 11'de?
Vallahi gene Burak Süleyman oynatma ihtimali yüksek ama bence hocanın biraz da işin içine şeyi de sokması lazım ya.
Valeri neden yedek kalıyor sence? Kimi?
Söyleyeceğim oyuncu forvet vardı ya, genç oyuncu.
Patrick Banza Kanyanga.
Patrick Banza oynat bari yani ya. Aldın oynat. Kadroyu alıyorsun oynat yani. Oynat.
Sence oyuncu beklentileri karşılayamadı mı?
Ya o ayrı bir şey. Beklentileri karşılayamaz zaten o oyuncu. Ama forvetin yok, başka oynat. Biz orada boşuna söylemedik Sinan Kurmuş göndermemi. Ben bunu çok söyledim fazla.
Ama Sinan kendi de gitmek istedi.
Orada farklı olaylar var.
Eğer durumların böyle olacağını
İlker Hoca'dan kaynaklı gitti orada biliyorsun.
bence Sinan durumların böyle olacağını tahmin edebilseydi kalırdı. Ama bence Sinan kendi kendine dedi ki ben Kasongo'yu kesemem dedi, gitti.
Onunla alakası yok. Bak yine söyleyeyim. İlker Piran Hoca'dan dolayı.
Öyle mi diyorsun?
Bunu zaten Sinan'ın babası kendisi de söyledi.
İlker Hoca Sinan'ı istememiş mi yani?
Aynen öyle. Hatta İlker Hoca ayrıldıktan sonra bir tweet atmıştı babası.
Ama Türk
Şey tweet diyorum, bir Instagram paylaşmıştı.
story paylaş. Ama Sakaryaspor'da da Türk santrafor yoktu. Hoca neden istemedi onu da anlamıyorum.
İşte bilemezsin işte hani futbolda çok ilginç olaylar var.
O da ilginç.
Sen her zaman mesela performans işte şeye bakıyorsun. Hani oyuncu oynar mı oynamaz mı öyle değil. İşte farklı nedenler oluyor futbol dışında da. Yani ilginç noktalar var. Şimdi Banza dururken Sinan nasıl oynayamaz mesela, değil mi? Mantık olarak baktığın zaman da.
Ben zaten sezon başı Banza'yı şeye sokmamıştım. Kasongo dedim, Kraves dedim. Sinan dedim acaba o yüzden mi gitti?
Yok yok, şu anlamda diyorum. Yani Banza'yı tutup da Sinan'ı gönderen bir isimden. İşte nasıl yapabiliyor değil mi işte?
Banza bence kontenjan olduğu için burada takılıyor. Kontenjana girmiyor biliyorsun.
Kontenjana giriyor, adamın yok forvette, onu da oynatmıyorsun.
O da ilginç.
Girmesin daha iyi zaten. Ya niye girsin ya?
Ya da
Başka oyuncu al. Yani yerli bir oyuncu al o zaman.
yerli santrafor da yok ki altyapı.
Ya hayır, genç bir oyuncu al yani, koy altyapıdan falan. Hani kontenjan için diyorsun ya oynatmayacağım mı?
He. Var mıdır acaba?
Var tabii diyor, bir sürü forvet var. Oynatmıyorsun zaten. Al koy o zaman bir tanesini.
Birçok takımda altyapı kan ağlıyor ya.
Getirirsin, onda sıkıntı olmaz. Ben Sakaryaspor'u kazanacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Ben de en kötü yenilmeyeceğini, galibiyete de yakın görüyorum Sakaryaspor'u.
Hı hı.
Pazar gününe geçelim. İki takıma da başarılar dileyelim.
Felaket bir maç.
Önemli bir mücadele. Playoff yarışını ilk ikiyi yakından ilgilendiren bir maç. Manisa Futbol Kulübü Manisa'da sahasında Ankara Keçiörengücü'nü konuk edecek. Manisa pazartesi akşamı Altınordu'yu İzmir'de 3-1 mağlup etti. Kendine yakın bir deplasman İzmir Manisa'ya. Keçiörengücü de kendi evinde geçen hafta pazar günü Samsunspor'la 1-1 berabere kaldı. Erhan Kartal dönüyor, cezası bitti. Ama Keçiörengücü'nde ciddi bir problem var. Aykut Demir ve Hamza Gür çok aranıyorlar sakatlıklarında maalesef.
Hı hı.
Manisa'da da Adem Büyük ve Nizamettin'e büyük geçmiş olsun.
Evet, Adem ikisine de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
İki kaptan da sakatlık yaşadılar. Bugün çarşamba günü çekiyoruz biz videoyu. Şu an kulüp bir açıklama yapmadı. Bilgilendirme yapacaktı kulüp ama şu an bir açıklama olmadı. Adem Büyük'ü değil de Nizamettin oynamazsa ben Nizamettin'i çok arayacağını düşünüyorum Manisa'nın.
Nizamettin Altınordu maçında da çok iyi oynadı.
Nizamettin çok iyi oynuyor.
Hı hı.
Kaptan tecrübesini konuşturuyor. Adem etkisiz. Zaten orada Batuhan Kör var. Mehmet Uysal da var. Mehmet de iyi golcü. Buldu mu atıyor.
Hı hı.
Ben bu maçta ev sahibi olduğu için Manisa tarafındayım. En kötü yenilmeyeceğini düşünüyorum. Domyonay da yok, sakat Manisa'da.
Evet.
Bir de Raşat Muhammed'in de 7 golü var Keçiörengücü'nde. Çok formda. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bir de pazartesi günü Manisa'yı nasıl buldun? Selim Ilgaz 2 gol oldu ligde.
Hı hı.
Selim iyi bu sene, ne dersin?
Yok ya, iyi değil ya. Gol attı da Selim'in performansı kötü.
Değil mi diyorsun? Peki.
Adem Büyük için söylediğim konuya da tekrardan geleceğim. Sezon başından beri onu da zaten çok söyledim. Adem Büyük zaten bitik noktada geldi. Yürüyecek mecali yok zaten.
Bence Selim Ilgaz iyi oynuyor. Manisa taraftarları ne düşünüyor Selim için?
Yok ya, Selim Ilgaz sadece 2 gol attı.
Yorumlarını bekliyoruz.
Selim Ilgaz bitik durumda. Manisa'nın devre arasında hücum noktasında çok ciddi sirkülasyon yapıp transfer yapması lazım ve Bana göre Manisa'nın devre arasında en azından bir 5-6 tane transfer ihtiyacı var ve
Zaten Manisa'nın kadrosu iyi değil ki, bence Levent Hoca iyi iş çıkarıyor.
evet, hocanın bir hatası var. Eros Greza'yı neden bu kadar ikinci plana attı? Biraz işin içine sokması lazım. Çünkü Greza iyi bir oyuncu kanatta.
Vallahi ben Grezda'nın oynadığı maçlarda hiçbir numarasını görmedim.
Vallahi çok az maç oynadı 11'de.
Bence Manisa'nın bu sene aldığı yabancı transferler hep boş oyuncular. Yannick Stark boş oyuncu bence.
O zaten çok kötü.
Edgar Prip boş oyuncu.
O da aynı. Zaten söyledik zaten.
Ya boş oyuncu dediğim bunlar hedef oynayacak takımların bence oyuncuları değil. Yani Manisa'nın hedefi ligde kalmaksa bu oyuncuları alabilir ama
Şimdi Greza zaten 7 maç oynadı. <clears throat> Ama 7 maçın zaten 10 sonradan girdi.
sonradan girdi bazı genelde zaten.
Yani Greza'yı oynatmadılar hiç. Greza hani oynasa 11'de çok fazla şey alsa, şans alsa o söylediğinde haklı olursun. Dersin ki bir numarasını görmedim ama adam zaten hep sonradan girdi oyuna maçlarda. Ben bu maçta Manisa tarafındayım. En kötü kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Batuhan Kör de hemen geldiği zaman da çok umutluydum.
Batuhan iyi oynuyor.
Batuhan Kör beklediğim gibi Altınordu maçında da gene 2 gol attı.
İyi toparladı. Aynen.
Bakalım güzel bir maç bizleri bekliyor. Ben Manisa'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bir diğer maça geçelim.
Vallahi şöyle bir şey var Manisa'da. Ben sana bir şey söyleyeyim. Selim Ilgaz'ın bu sene 10 tane maçı var. Hiçbirinde 11 çıkmadı. 2 tane gol attı ligde. 2 de asist yaptı.
Hı hı.
Hani Eros Grezda da hep sonradan giriyor. Eyvallah ama Selim Ilgaz da çok süre almadı.
Ama Selim Ilgaz'ın aldığı süre daha fazla dakika olarak.
Hatta şöyle bir şey var. Eros Grezda 11'de çıktı bir maçta da hatta Bolu maçında.
Bak şimdi Eros Greza'nın oynadığı dakika sayısı toplam 106. Selim Ilgaz'ın oynadığı toplam dakika sayısı 161.
Sadece aralarında 50, 55 dakika var.
Bir maç. Hatta bir buçuk maç diyebiliriz.
55 dakika.
Yani şöyle bir maç, bir de bir maçta 15 dakika.
Nasıl? Bir maç, bir maç, bir buçuk maç falan diyemeyiz. Aralarında sadece yarım devrelik fark var, 55 dakika.
Yok, Selim Ilgaz çok fazla 11'de oynamadı ya. 45 dakikadan alıyorum.
Selim Ilgaz'ın bu sene ligde hiç 11'i yok.
Bir maç diyebiliriz. Hı hı.
Kupada 2 maç 11 oynadı. 2 gol, hatta ligde 2 gol 2 asisti.
Selim Ilgaz'ın ayrıca bu arada ligde 2 golü var. Kupada bir golü var.
Kupada 1, ligde bir de 2 gol 2 asist yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Eros Grezda hiçbir şey yapmıyor. Hatta ben sana bir istatistik daha vereyim. Sen hatta Selim Ilgaz'ın daha da ön plana çıktığını buradan anlatacağım. Demba Diallo bu sene ligde yok.
Ben oyuncuları kıyaslamıyorum ki. Ben Selim Ilgaz'ın performansından bahsediyorum.
Şu açıdan diyeceğim. Demba Diallo'nun ligde 13 tane 11'de maçı var. 2 tane asist yapmış. Selim Ilgaz 10 maç sonradan girmiş. 2 gol 2 asist.
10 maç mı sonradan girdi?
Selim Ilgaz 10 maçın hepsini sonradan girdi.
Selim Ilgaz TF 1. Lig'de sadece 8 maç oynadı. Ne 10 maçı ya?
Toplamda diyorum bu sene.
Toplamı katma. Türkiye Kupası'nı katma. Lige bak.
Yok Selim Ilgaz'ın kupada 2 tane maçı var. Ligde de hepsinde sonradan girdi.
Kupayı katma. Lige bak. Ligde 8 maç oynadı.
2 gol 2 asist yapmış. Şu an Manisa'nın en istikrarlı performans olarak en iyi kanat oyuncusu Selim. Ama bence de Manisa'ya kanat lazım.
Manisa'ya çok fazla transfer lazım.
Benim Manisa ile alakalı düşündüğüm şu. Manisa'da Edgar Prip, Yannick Stark bunlar boş transferler.
Onlar zaten çok yanlış.
Eros Grezda da boş transfer. Manisa hedefe oynamak istiyorsa David Domgonay'ın Farklı mevki versiyonlarının yabancılarını almalı.
Hı hı.
Şu an Manisa'nın en iyi kanat performansı da Selim Ilgaz'da. Ben onu demek istiyorum. İstatistikler yalan söylemez.
Vallahi iki gol attı da genele vurduğun zaman da baktığın zaman da Selim Ilgaz performans olarak geçemedi.
2 de asisti var.
Yani ona bakarsan Adem Büyük de 3-4 gol attı.
155 dakikada yaptı bunu ama.
Adem Büyük çok kötü durumda.
Adem'in oynadığı dakika çok fazla. Gayet iyi.
Hayır, onu demiyorum. Adem Büyük'ün oynadığı performansa bakarak söylüyorum. Adem Büyük gol attı. Evet ama Adem Büyük genel olarak performansa sınıfta kaldı.
Tamam. Adem'in performansı iyi değil zaten, onu diyorum ben.
Ondan bahsediyorum. Yani ondan bahsetmek istedim zaten.
Ama Adem süre aldı. Adem'in aldığı dakikayı aç, 500'ün üstünde. Ama şu an Selim Ilgaz 155 dakikada 2 gol asisti, 2 asist yapmış.
Selim Ilgaz.
37,5 dakikada iş yapıyor.
Hı hı.
Demba Diallo 13 maça 11 çıktı. Sadece 2 asisti var. Golü yok. Kaçırdıkları kafayı yedirtirsin.
Hı hı.
Demba Diallo'da son vuruş yok.
Vallahi ben genel
Tormin'i yolladı bu takım. Bir kanat oyuncusu daha vardı, siyahi.
Gakpa vardı, Tormin vardı, bir de şey vardı.
Tormin Tabeko.
Tabeko vardı aynen.
Tormin'le Tabeko da bitiremiyordu. Onları gönderdi Manisa. Demba Diallo da bitiremiyor. Demba Diallo takımda şu an istatistikler yalan söylemez. Selim Ilgaz bu takımda en çok iş yapan kanat oyuncusu.
Hı hı. Vallahi
Süre de almadı. 155 dakika 11'de maçı yok.
ben genele vuruyorum. Şu an Manisa'nın kanatlarından ben iyi oyuncu olduklarını düşünmüyorum. Yani bana göre Manisa'nın devre arasında 6-7 tane hamle yapması lazım.
Demba Diallo da iyi oyuncu değil bence. Valla bana göre bu oyuncuların içinde en iyi oyuncu Selim Ilgaz. Selim Ilgaz Hatayspor'u Süper Lig'e çıkaran oyunculardan biriydi. Bir çok ağır bir sakatlık yaşadı. Ondan geriye gitti. Selim ona rağmen gene skor yapıyor. Ankara Keçiörengücü için ne diyeceksin?
Vallahi Keçiörengücü de geçen hafta bir puan aldı.
Samsun maçında.
Samsun karşısında verilmeyen penaltılar, rakibine de verilmeyen penaltılar vardı. O yüzden sahadan bir puanla ayrıldı. Ve onlar da şu anda 25 puanla 3. 4. sırada <coughs> ve 4 tane takım 25 puanda. Manisa da 22 puana geldi. 2-2'yi kovalıyorlar.
Evet.
Bir anda ritim buldular. Ben Manisa'nın kaybetmeden sahadan en kötü bir puanla ayrılacağını düşünüyorum.
Ben Manisa'da da Levent Hoca'nın haksız yere eleştirildiğini düşünüyorum. Biz Levent Hoca'yı beğenmiyoruz eyvallah ama Manisa'nın kadrosu iyi değil.
Hı hı.
Onu söyleyelim.
Aynen iyiydi zaten. Bir diğer maça geçelim.
Kesinlikle. Tamamdır. Son bir istatistik vereceğim Manisa ile alakalı. Batuhan Kör 5 gol 1 asist. Adem Büyük 4 gol 3 asist bu sene.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Zaten Manisa'nın üretkenlik sıkıntısı var.
Hı hı.
Onu söyleyelim. Bir diğer maça geçelim.
Aynen. Geçelim.
Geçen hafta ligde bay geçen Adanaspor. Geçen hafta maalesef
Aslında üretkenlik sıkıntısı yok. 14 maç 22 gol attılar da hani bazı maçlarda yani bir maça çok fazla mesela skor bindi.
tabii oradan
Oradan ama genele vurduğun zaman da aslında bazı maçlarda çok kilitlendiler.
o da var. Doğru.
Onu söyleyelim.
Bir diğer maça geçelim. Ligde geçen haftayı bay geçen Adanaspor, ligde geçen hafta maalesef maçı tamamlanamayan Göztepe'yi Adana'da konuk edecek pazar günü saat 16'da. Nasıl bir maç bekliyorsun? Şimdi Göztepe'ye de birazdan Altay'a da geleceğiz. Altay'a da ciddi cezalar gelecek. Ki olması gereken de o.
Gelmesi gerekiyor zaten. Aynen.
Çünkü maalesef istenmeyen olaylar yaşandı. Ben bu maçta Adanaspor'un kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Göztepe'de oyuncuların kafaları sence ne durumdadır? Psikolojik olarak yorumun ne olur?
Valla ben bu maçta Adanaspor tarafındayım öncelikle. En kötü kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Göztepe geçen hafta maç yapamadı zaten. Maç tamamlanamadı. Zaten çok ciddi anlamda ceza alması gerekiyor. Onu söyleyeyim.
Aynen öyle. İki tarafında.
Deplasman yasağı da dahil çok fazla bir şekilde ceza alması gerekiyor.
Bizim ülkemizde maalesef insanlar maç izlemeyi beceremiyorlar.
Aynen öyle.
Normal bir şekilde.
Kesinlikle öyle. Adanaspor şu anda ligde kalmayı oynuyor zaten biliyorsun. Göztepe'nin de ben bir hedefinin olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Zaten çok kötü durumda ve bu kadronun ben playoff'a girebileceğini düşünmüyorum.
Aynen.
Adanaspor şu anda 17 puanda, Göztepe 16 puanda ve Göztepe düşme hattında. Eğer Adanaspor maçı kazanırsa özellikle Göztepe bir anda alt tarafa gelme ihtimali daha da artabilir.
Yakın.
Ben Adanaspor'un en kötü kaybetmeden sahadan bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. Galibiyete yakın olan taraf olarak görüyorum.
Göztepe Altay maçında da sanki hem Göztepe hem de Altay hükmen mağlup sayılacak gibi duruyorlar.
Bence olması gereken o zaten.
İkisi birden. Öyle bir haber gördüm iki takımda.
Olması gereken zaten. O maçın tekrar oynamaması lazım zaten.
O maç tekrar oynanamaz zaten.
Evet. Yani seyircisiz de olsa oynamaması lazım.
Bu kadar hadisenin hiçbir şekilde.
Evet.
Uzaya da gitseler, tarafsız sahaya da gitseler oynanmamalı.
Aynen. Bir diğer maça geçelim.
Sen Adanaspor yenilmez mi?
En kötü kaybetmez diyorum.
Ben de aynı görüşteyim. İki takıma da başarılar dileyelim. Bir diğer maça geçelim. Bu maçta İzmir'de saat 19'da bu maç. Ligde geçen hafta yine maalesef maçı tamamlanamayan Altay sahasında ligde bu senenin en başarılı takımlarından biri olan Diorex Boluspor'u ağırlayacak. Bu maçla alakalı bir bilgi vereceğim. Dün bir haber gördüm Bolu yerel medyasından gece. Boluspor yönetimi deplasman kendi taraftarlarını maça getirmeyeceklermiş ve hatta hani düşünüyorlarmış ve deplasman tribününün açılmamasını rica edeceklermiş. Neden?
Altay maçında yaşanan olaydan dolayı büyük ihtimalle.
Şundan dolayı Göztepe'nin taraftarları Altay tarafından bilet almışlar.
Sızma. Ha.
Aynen. Savaş Başkan ve ekibi de demiş ki aralarında yok şöyle bazı biletleri falan hatta Göztepe cephesinden Bolu Paso Ligi çıkaranlar falan olmuş bu maça girmek için.
Almışlar demeyelim de öyle bir söylenti var. Tam işte söylenti olarak söyleyeyim. Net olarak bilmediğimiz için söyleyelim. Yani yanlış insanlara şey yapmayalım.
Yok, Savaş Başkan da direkt demiş ki banko bir sıkıntı çıkacak, ben kimseyi götürmeyeceğim demiş.
Hı hı. Hı hı.
Kendi yönetimim dışında hani protokole.
Yani biz bunu söyleyelim ki yanlış anlaşılmasın. Yani kimseye zan altında bırakmayalım. Söylenti. Yani gözle gördük mü görmedik. O yüzden bu çünkü hassas konular bunlar.
Ya burada böyle bir şey varsa ben şu an şunu söyleyeyim. Bunun olma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Burada kesin bir ölç alma olayı olacak, isteniyor.
Hı hı.
Bizim ülkemizde de bu durumlar çok oluyor.
Hı hı.
Savaş Başkan da aklı başında bir insan. Bu geldiğinden beri görüyoruz. Yaptığı açıklamalar, yaptığı eylemler. Bunu düşündüyse de çok doğru yapmış. Göztepe Altay maçında da olaylar çıkacağı çok belliydi kabak gibi. Deplasman tribününü açtılar boş yere, ortalık karıştı.
Aynen bir anda son anda açtılar. 2 gün kala.
Boluspor yönetiminin bu düşüncesi çok doğru bence. Ben bu maçta da Boluspor'un yenilmeden en kötü Bolu'ya döneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur maçla alakalı?
Vallahi ben bu maçta öncelikle iki taraftan da gol ve goller bekliyorum. Altay geçen hafta maç yapamadı. Yani maç tamamlanamadı daha doğrusu.
Maç yarıda.
Biraz evet geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Ozan'a da büyük geçmiş olsun. Maalesef kaleci Ozan'a.
İnşallah bir an önce tamamen döner.
İnşallah.
Biraz da maç ritmi kaybolduğunu düşünüyorum Altay'ın. Maç tam oynanmasa bile.
Doğru.
Ben bu karşılaşmada Boluspor'un da ayrıca kaybetmeden sahadan da ayrılacağını düşünüyorum. Ama bol golde bir maç bekliyorum.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
İki takıma da başarılar dileyelim.
Başarılı dileklerimizi iletelim.
Son olarak da pazartesi akşamı bir maç var ki bu maç da ilk ikiyi çok yakından ilgilendiriyor.
Felaket bir maç olacak zaten.
İki tane direkt rakip karşı karşıya gelecekler. İki takım da aynı puanda. Bu maçın ardından bir tane takım ya da belki ikisi de üzülecek berabere biterse. Çaykur Rizespor sahasında Pendikspor'u ağırlayacak. Karadeniz'de çok kritik bir mücadele.
Hı hı.
Çaykur Rizespor ve Bülent Hoca son haftalarda çok iyi toparlandılar. Pendikspor da biraz zigzaklı bir performans çizse de onlar da iyi durumdalar. Nasıl bir maç bekliyorsun? Çaykur Rizespor'da ciddi bir sağ bek sıkıntısı var. Kerem Kalafat tekrardan geçmiş olsun diyelim.
Mithat da cezalı.
Zaten sezonu kapatmıştı. Mithat da normalde orta saha oyuncusu ama Bülent Hoca onu sağ bekte kullanıyordu. O da cezalı.
İyi de oynuyor zaten ama bu maçta yok.
Koray Altınay'ı çeker diye düşünüyorum hoca sağ beke. Çünkü Koray'ın yan mevkisi sağ bek. Ama Koray da ağır kalır mı? Kapel oynayacak karşısında. Nasıl bir maç bekliyorsun? Çok zor bir maç. Yorumun ne olur?
Karşısında Kapel oynamayacak. Kapel sağda oynuyor daha çok.
O da doğru. Sağda oynar.
O yüzden hani solda Regattin oynuyor daha çok.
Solda kim oynar? Pendik Spor'da
Hani kayıyor, 10 numaraya geliyor. Sol açığa gidiyor. Ahmet Yazar oynarsa Ahmet Yazar ama oynatmıyor zaten, performansı çok kötü.
bence Ahmet oynatmaz hoca. Pendik Spor'da ciddi bir sol açık sıkıntısı var.
Sadece sol açık değil. Bence sağ açıkta da sıkıntı var. Kapel dışında bir oyuncu yok.
Var mı?
Hani koyamıyorsun.
Gökçen Kaya sence geçen hafta neden kadroda yoktu? Onu pazartesi konuşmadık.
Aynen, bilmiyorum vallahi neden yoktu.
Acaba sakatlığı mı var?
Büyük ihtimalle bir sakatlık durumu vardır diye düşünüyorum.
Merak ettim onu.
Biz de hiç sormadık.
Aliyan sakat hala zaten.
O sakat. Çaykur Rizespor şu anda ikinci sırada 25 puanda. Pendikspor da 3. sırada yine aynı puanda.
Aynen öyle.
Şöyle bir nokta var. İki takımın da savunma hattı gayet iyi. Rize sadece 10 gol yedi. Pendikspor sadece 9 gol yedi.
Kalecileri de çok iyi.
Kalecileri de gayet iyi.
Tarık da Burak da müthişler.
Defans hatları da şu anda gayet iyi götürüyorlar.
Aynen.
Ben bu karşılaşmada Çaykur Rizespor tarafındayım. Ben Çaykur Rizespor'un en kötü kaybetmeden sahadan ayrılacağını düşünüyorum ama bu maçta iki takıma da bir puan yaramaz.
Tam onu soracaktım. Pendik Spor'u üzer mi diye sen direkt dedin zaten.
Yaramaz. Üzer çünkü çok fazla rakip var. Çok fazla aynı puanda giden, yarışın içinde olan takımlar var. Pendikspor zaten geçen hafta Eyüp'le de beraber kaldı.
Kazansaydı üzmezdi bence burada.
Kazansaydı tabii ki en azından bu bir puan üzmezdi.
Değil mi? Direkt rakibime yenilmedim der.
Aynen.
İstanbul'a moralli dönerdi. Peki sen gollü bir maç bekliyor musun? Nasıl bir maç olur?
Gol anlamında bir şey söylemiyorum. Dedim ya savunmaları çok iyi bu takımları.
Zor mu?
0-0 biterse şaşırma.
İlk golü atan çok büyük avantaj yakalar mı?
Onu çok söyleyemem. Çünkü iki takım da hani Rizespor son dönemde Bolasiye, Emircan, işte Faruk Mia döndü, geçen gol attı.
Öyle mi? Emircan. Mia gol attı geçen. Kubilay gol attı.
O yüzden hani karşılık verebilir. Ben sadece defans performanslarını söyledim, savunma performanslarını. Rizespor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ha, bol gollü olursa da ben o zaman demem ki mesela bu takımlar çok iyi savunma yapıyordu, niye böyle oldu demem.
Hücumcuları da mağara etti.
Evet.
Peki sen iki takımın yedek kulübelerine baktığında kimi önde görüyorsun? Bülent Hoca mı daha avantajlı, Osman Hoca mı? Hamle gücü olarak arkalarına baktığında.
Vallahi çok fazla birbirinden ayrılmıyor ya.
Aynı mı diyorsun?
Vallahi mesela Rizespor'da Faruk Mia var.
Yakın mı? Ben Hur girer.
Benhur girer. Pendikspor'da da zaten baktığın zaman da Görkem Bitim var.
Görkem.
Girerse belki Ahmet Yazar girer. Yani çok fazla bir fark yok. Var mı sence?
Nemanja Nikolic niye bu kadar sence geride kaldı?
Bence silindi. Bence Ugra ile Nikolis gidecekler.
Pendikspor banko santrafor alır o zaman. Değil mi?
Vallahi Pendikspor çok transfer yapacak. Kanat, orta saha, forvet.
Bekliyorsun yani. Merkez orta saha.
Bence stoperde alınacak. Murat Akça istediği gibi çıkmadı çünkü.
Murat'ı belki gönderebilirler.
Bence sağ bek de alacaklar.
Erdem'in yedeği yok. Belki Erdem'in önüne bile alabilirler. Erdem'i dinlendirmeye zaman zaman.
Yok o kadar almazlar da bence alırlarsa ikinci plan alırlar.
Almazlar mı? Öyle diyorsun.
Samet'in de önünde biraz daha Erdem'i şey yapacak. İdare edecek bir oyuncu.
Samet zaten sağ bek değil.
Evet.
Vallahi bu maç çok zor bir maç. Tam böyle oturup izlemelik bir maç.
Sen ne diyorsun?
Görüş belirtemiyorum.
Ben Rizespor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Son dönemdeki hem ondan hem de son dönemdeki performansından dolayı Rize iyi bir ritim yakaladı.
Ev sahibi olduğu için mi diyorsun?
Bülent Hoca çok iyi toparladı.
Çok güzel maç olacak ama. Bülent Hoca'nın sadece tek bir anlamadığım noktası Deniz Ümmet fantazisinden vazgeçmesi lazım.
Onu sana pazartesi günü söyledim. Daha doğrusu ondan önceki gün söyledim. Bence Faruk Bey tam olarak iyileştiği zaman da tekrar 11 alacak. Himmet kenara gelecek.
Deniz mi kulübeye gider diyorsun.
Evet.
Bakalım. Çok zor bir maç yani bu maç.
Alper Potuk da geçen haftaki performansını devam ettirirse Rizespor'a büyük fayda sağlar.
İyi oynadı. Fark yaratır diyorsun.
Evet.
Katılıyorum sana.
Tüm takımlara başarı dileklerimizi iletelim.
Aynen tabii.
Güzel bir hafta sonu bizlere bekliyor. Tekrardan da ekleyelim.
İnşallah.
Çaykur Rizespor, Pendikspor maçının sonucunu önümüzdeki hafta çarşamba günü yeni hafta programında konuşacağız.
Çarşamba günü. Aynen.
Bu fiksi böyle bizde. Herkese de iyi seyirler diliyoruz. Pazartesi günü yeni hafta programında, yani sonuç programında tekrardan görüşmek üzere.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Tüm takımlara ve taraftarlara, bizi izleyen izleyicilerimize öncelikle selamlarımızı yollayalım.
Evet, selamlarımızı gönderelim herkese.
Teşekkürlerimizi de iletelim. Hafta sonunda da oynanacak 9 tane maçta tüm takımlara başarılar dileyelim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.